Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine Floryn oynayacağım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şu oyun başında buna basıyorlar ya, ya çok seviyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Demek ki güzel bir takım oyunu olacak.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdiden belli oluyor. Ama ne yapıyor burada böyle?
Dünyada hala bilmediğim çok şey var.
<laughs> Ama benimkisi güzel değil. Normalde orman destekle başlarım. Ama Hanzo zaten güçlü olduğu için, ormanı da hızlı kestiği için mid destekten başlıyorum.
Hmm, sanırım burayı vahaya dönüştürmemizin vakti geldi.
A D C'ye yardıma gidiyoruz midle birlikte. Bizimkisi biraz fazla ittirmiş.
Bu savaşta hiçbir zaman yalnız olmayacağız.
Ay nasıl geldi öyle? <laughs> Hiç de görmedik. İkimiz de çalıya oturduk, bekliyoruz Leyla'yı. Gözümüz Leyla'da. Arkadan geldi. Karşı destek olarak savaşçı almış.
Tüm bu vadiyi yeşile boğacağız.
Ama tabii ki ben daha iyiyim. Güveniyorum kendime. Yine midle birlikte A D C destek gidiyoruz.
Saldır! Anlaşıldı.
Bugün harika bir gün.
Ay tam kontrol atma zamanı.
Yarınlarımız çok daha güzel olacak.
Aha, tam zamanında attım. Üstüme sıçradığında kontrol attım. Zamanlamam çok iyi. Onların ormanı da geldi.
Seviye dört oldu.
Bizim orman da geldi. Ona hemen bir can basayım. Hanzo'yu seviyorum ya. Çok güçlü. Bakın nasıl hepsini kovaladı. Kaçıyorlar. Hanzo'yu gören kaçıyor zaten. Tekrardan mid'e dönüyorum. Ama bir e, kaplumbağa doğduğu için ilk önce bu taraflara bakayım. Yetiştim yetiştim.
Doğa herkesi sever.
Ay atamadım.
<laughs> Hem de sert bir şekilde.
Kan.
Can da bastım ona.
Resmen aklımı okuyorsun Dew.
Bence Floryn'in e, alması gereken, yani ışından falan almamalı. Zaten geriden oynuyorum. Kimse bana karışamıyor.
Her çiçek minik bir tohumun gerçekleşen rüyasıdır.
O yüzden canlandır almak daha mantıklı. Takıma full can basmak odaklı oynamak bence daha iyi.
Dew, onlara gücünü gösterme vaktin geldi.
Düşman katledildi.
Hmm, kaplumbağa da doğduğu için evet, tahmin ettiğim şey oldu.
Tamam.
Düşman gelir diye düşündüm. Gelmiş bile. Ama bizim orman nerede?
Anlaşıldı.
Umudun bir rengi olsaydı bu kesinlikle yeşil olurdu.
Görmüyor. Kaplumbağayı kaptıracağız.
Alabiliriz. Aa, <laughs> ben aldım. Hadi şunu da alayım.
Katledildi.
Ya bunu alamadım. Olsun. Ve kill aldığım zaman bana net sinirleniyorlardır. Ama yanlışlıkla aldım onda.
Yaptığınız her seçimin ardında bir mucize yatıyor olabilir.
Mid güzel oynuyor. İşini biliyor yani. Dolaşıyor da.
Hadi gidelim Duke.
O yüzden midle oynayacağım.
Dostlarımız bizi bekler.
Orman A D C destek gitmiş. Hemen midle birlikte A D C'ye bakalım.
Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi.
Buradan, buradan yetişebilsem. Yetiştim aslında ama kaçtılar. Bakın orman tek başına gelmiş saldırmaya. Biz seni alırız.
Canlanın dostlarım.
Ulti attım. Öldü ya.
Katledildi.
Ay ben kaçmalıyım. Bu beni yer. Takım çok iyi ya.
Canım çok az.
beş bir öndeyiz. Karşıda bir kill var. O da bizim A D C öldü. Ulti atmıştım ama olmadı.
Geleceğe çiçek açacak tüm fidanlar için.
Pustuk yine bekliyoruz midle. Tüm oyun yaptığımız şey. Ama pusuyoruz da yani boşuna.
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
Kimse gelmiyor yanımıza. Atamadım bunu da. Aldık aldık. Ulti açılıyor. Atacağım ultiyi. Attım. Hanzo çok iyi ya. Oh. Oh oh. <laughs>
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Ben bu oyun pek görüş veremedim.
Bu dünyada hala bilmediğimiz çok şey var.
Görüş versem daha hızlı kasılırdım.
Yakala!
Katletti.
Bir önceki videoda yeni özelliği denemiştim zaten.
Doğa herkesi sever.
Görüş verdim.
<laughs> Hem de sert bir şekilde.
Güzel de görüş vermiştim. Ama bu oyun fazla açılamadım.
Umudun bir rengi olsaydı bu kesinlikle yeşil olurdu.
A D C'yi de görüyorum üstte. Leyla'yla birlikte.
Ya şu kontrol atma olayına bayılıyorum yani. Bir de hepsi toplansa böyle hepsinin üstüne atsam çok iyi olacak. Kule altı girdi bizimkiler. Takım çok iyi.
Saldır!
Şanslı bir günümdeyim.
Eline
Maç sonrası bakacağım. Çünkü bunlar yani bu kadar olamaz. Liglerine bakacağım. Eğer mistiklerse yani bu işte bir gariplik var.
Bir kule yıktı.
Ya bot gibiler. Ya bot değiller ama. Ya skora bakar mısınız? Ona bir.
Yakala!
Ya bu bile beni kesemiyor.
Geleceğe çiçek açacak tüm fidanlar için.
Bakın bakın. <laughs>
Göster gücünü.
Hızlı bitecek gibi. Yani yedi dakikada bu kadar yaklaştıysak son kuledeyiz. Alırız bunu da.
Takımın bir kule yıktı.
Bakar mısınız skora? on bire bir. Her gün video gelecek. Yani günde bir video atmaya çalışacağım. Çok fazla oyun oynayamıyorum. Günde birkaç maç oynuyorum. Bir tanesinde yani e, kayıt aldıysam onu da paylaşıyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Çünkü ders çalışıyorum. Ders çalışmaya başladım.
Katledildi.
Öyle oyuna fazla vaktim olmuyor. Akademik kariyer kanka.
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
Bu arada e, benim favori izleyicim tüm videolarımı izliyor ve beğeniyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kocam kendisine teşekkür ederim. E, bu yolda en büyük destekçim kendisidir.
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
E, aşkım. Adamın dibisin, benimle eğlenmelisin. <laughs> Neyse, maça dönelim.
Her çiçek minik bir tohumun gerçekleşen rüyasıdır.
Fark ettiyseniz iki kilimle tüm takımı taşıdım. Ben taşıdım. Floryn'le taşıdım. Varsa daha iyisi gelsin. <laughs> Skora bakar mısınız? Bir kill almışlar.
Yakala!
Yani botlar diyeceğim de belli, bot değiller. on altıya bir nedir ya? Adamların base'ine girdik.
Canlanın dostlarım.
Yine de savunamıyorlar kendilerini. Yine de kill alamadılar. <laughs> Ne oluyor orada?
Eline sağlık.
E ben varken takım ölmez tabii. <laughs> Son anda Leyla'yı da vurduk. Bakalım ne yapmışım. Oyunu saldım yani. Sohbete de daldım. <laughs> M V P olmuşum. E, takım ne yaptı ki ben oldum. E, sıfır ölümüm var. iki kilim var. on üçte yapmışım. on nokta dokuz. Bir de takıma göre yüksek yani. E, sekiz olan var. Bir kere ölmüştü A D C. Güzeldi. Öncelikle şu kötü olanları bir e, repleyeyim. Hepsi kötü ama bronz alanları. Şimdi de bakalım yani bunlar bot mu? Ya bence değil.
Gözlerini yum ve beni
Hepsine bakacağım. Yani profilleri var. Nasıl oluyor? Bakın profil de var yani. Hepsi de mistik. Eminim hepsi mistik. Bakacağım şimdi diğerlerine de. Ya nasıl olabiliyor? Hepsine bakayım. Ya yüksekler bir de yani. Mistik bir falan da değil. Evet. Ya nasıl oluyor anlamadım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için like atıp güzel yorum yaparsanız sevinirim. Görüşürüz.